Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ersin Arıca ve Beril Pozam'ın düğününden yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Dün akşamki düğün oldukça güzel geçti ve birbirinden eğlenceli görüntüler hayranları için paylaşıldı. Tabii ki herkes düğünden güzel karelerini Beril Pozam ve Ersin Arıca'nın etiketleyerek paylaştı. İşte bu görüntülerden birkaç tanesi sizler için. Onu da belirtelim ki artık çekimler başladı ve oyuncularımız birer birer Yalı'da toplandılar. Tabii ki çekimlerden de ilk kamera arkası paylaşımları sizler için yayınlayacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.